Selamünaleyküm, merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız şükürler olsun. İyiyiz. Ne yaptık? Sabah kahvemizle birlikte geldik. Dedim ki bugün Türk kahvesiyle mutfaktan açılış yapalım. Şöyle kaktüslerim de. Sukulent mi kaktüs mü bilmiyorum ama sukulent diye geçiyor herhalde. Bunlar küçük olduğu için herhalde bildiğim kadarıyla. Dediğim gibi sabah kahvemizi mutfağımızda e, başlayalım dedik. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız şükürler olsun iyiyiz. E, erkekler e, işte. <laughs> Yani evimin erkekleri işte diyeyim ben size. E, bugün Ege'nin kursu var. Bugün Ege erken gelecek eve. E, iş yeriyle tabii görüşmüş. Kursunun olduğunu söylemiş. E, Allah'tan itiraz falan da etmemiş zaten. dört dört buçuk gibi falan, dört, dört gibi çıkar büyük ihtimalle eve gelecek. Duşunu alacak. Ondan sonra hazırlanacak. Doğru kursuna gidecek. İngilizce kursuna bu arada. Ee, şimdilik memnun olduğunu söyledi. Öğretmeniyle güzel bir iletişim bağı kurmuş. İnşallah problem yaşamadan. Bak, çok sıcak. Ee, bu arada e, geçenlerde e, Sezgin hacamat yaptırmıştı. E, hacamat için neler aldığımızı söylediler. Tabii normalde hmm, özel bir yere yaptırıyorsanız e, orada hiçbir şey yapmıyorsunuz. Sadece ücret talep ediyorlar. E, ücret ödüyorsunuz. E, biz ne aldık? E, kesici alet olan e, ben aleti medikalden aldım. Tabii e, set olarak almışlar Sezgingil. Onu göstereyim ben size. Şöyle on beşli e, masaj kupası seti varmış. Tabii bunun hepsini kullanmamışlar. İçi şöyle bir şey. Şurada tutabilirsem. Şöyle bir şey görüyorsanız. Şöyle ay, içlerinde bunlar numaralı. Bu beş numara.
Ee, bu nerede kaçmış? Bu üç numara. Şu da dört numara. Başka da burada. Şunlar kaç? Bunlar da dört. Evet. Ee, bir de bunlar üç, dört, beş. Sezgin'e altı ve yedisini kullanmışlar büyük olarak. Şöyle üç, dört, bu da beş. Değil mi? beş. Aynen. Sezgin'e altı ve yedisini kullanmışlar. Bu on beşli setmiş. İçerilerinden kaçar tane çıkıyor? Şu küçüklerden şöyle sayarsam bir, iki, üç, dört, dört, beş, altı tane. iki, üç, dört, beş herhalde. Yanlış değilse. Yok yok öyle değil. Ha, bunlar fazladan kalmış herhalde. İki kutu şeyli mi kalmış? Bilmiyorum. Bu da e, tabancası. Nasıl bir şey yapıyorsunuz? Tabii vücudunuz temiz olması gerekiyor. Bunu şöyle koyuyorsunuz. Tabancayı başta şurasına takılıyor. Ben de bilmiyorum çok da. Buradan çekmeye başlıyorsunuz. Şurada şöyle bir hafif bir şişlik oluyor. Görebiliyor musunuz? Aa, çekemedim ki. Şöyle hafif bir içinde şişlik oluyor. Tabii ondan sonra bunu çıkarıyorsunuz. Bekliyorsunuz. Bekledikten sonra da e, burayı saldığınız anda bu zaten şuradan şişiyor, çıkıyor. Ondan sonra bunu saldığınız zaman da e, işlemi tam olarak tam ben de bilmiyorum ama normalde tabii kesik atıyorlar onlar da. E, konuşamadım da. Böyle bir seti otuz beş liraya almışlar bildiğim kadarıyla. Bunun içine fazla konmuş bence. on beşli set dediğine göre. Az bir şey var. Bunu fazla olmuş büyük ihtimal. Fazla kalanları mı koymuşlar artık nasılsa. Ee, küçük kesici aleti de ben iki buçuk liraya aldım. Hatta e, eczaneden alabilirsiniz demişlerdi bize. Eczaneye giriyorum. Yok. Eczaneye giriyorum. Biz satmıyoruz. Elimizde kalmadı. Yok falan filan. En sonunda sağ olsun ama bütün cadde boyunca o Güllük Caddesi, şey sigorta, Şarampol Caddesi boyunca diyeyim ben size. E, bütün eczanelere girdim çıktım. Birinden giriyorum çıkıyorum, birinden giriyorum çıkıyorum, birinden giriyorum çıkıyorum. En sonunda bir tanesi sağ olsun e, dedi ki e, bizlerde satılmaz, medikalcilerde satılır dedi. Dedim ben medikal nerede bulabilirim? Hani biliyorum ama e, yol üstünde var mıydı yok muydu tam hatırlayamadım.
Neyse dedi abla dedi biraz ileriye git dedi. Bir şey yapacaksın dedi. elli yüz metre sonra dedi solda dedi görürsün dedi. İyi tamam dedim. Gidiyorum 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 gidiyorum. Medikalci yok gidiyorum medikalci yok. Neyse dedim bir eczanelere de gelin. Birkaç eczaneye atladım bir de. Sonra yani medikalci de bulabilirsiniz deyince medikalci arıyorum sözde. En sonunda bir tane e, ya dedim yok medikalci yok görmüyorum yani. Dedik ki şey dedim şu eczaneye falan bir gireyim. Eczaneye girdim. Dedim ki e, o kesici aletten. Hani ismini söylemek istemiyorum ama ne, ameliyatlarda kullanılıyor. Çok normal bir şey aslında. Neşter. Yani çok hani şeylik bir şey yok. Dedi ki ya bizde satılmaz. Onlar dedi medikalcilerde satılır. Dedim medikalci nerede bulabilirim? Yan dükkanda dedi. İnanmazsınız yan taraftaki dükkanın medikal olduğunu görmemişim. Bakıyorum bir de öyle. O kadar yorulmuşum ki sıcakta. Neyse girdim medikalciye, bir tane müşterisi vardı. Onunla ilgileniyordu. Müşterisini gönderdi beyefendi. Dedim ki neşter alabilir miyim? Hatta on bir numara neşter istedim ben. on bir numara istedi çünkü Sezgin. Ee, niçin kullanacaksınız dedi direkt. Çünkü normal satılan bir şey değil çünkü. Ee, dedim ben hacamat için kullanacağız onu dedim ben. on bir numara var var dedi. Tamam verebilirim dedi hemen. Ee, ne için kullanacaksınız deyince insan normal bir insana vermezler. Normalde dedim e, şey e, normal kullanılacak bir şey değil çünkü. Dediğim gibi dedim on bir numara. Ha dedi siz dedi bilinçlisiniz demek. Yani ne alacağınızı biliyorsunuz. Ne için hani böyle rastgele ben bir neşter alacağım demiyorsunuz. Numarasını söylüyorsunuz dedi. Evet dedim hani bildiğimiz bir şey için. Yani çok da bildiğim bir şey değil ama e, ama on bir numara istediğimizi hacamat için olduğunu biliyoruz. Normalde hani başka bir şey için kullanılmış olsa adam der ki neşter almak istiyorum. Hiç numarasını falan söyleyeceğini zannetmiyorum. Hani bilinçlisiniz yani dedi. Evet dedim ben de. Neyse sağ olsun. Ee, ne kadar dedim ben. Hani ben de bayağı bir şey bekliyordum. Hani öyle aman aman on beş yirmi lira falan bir şey der diye düşündüm. İki buçuk lira dedi. Ha öyle mi dedim. O zaman dedim bir tane daha alayım garanti olsun dedim ben. Tabii sağ olsun beyefendi ya dedi hani saracak bir şey de yok ama dedi ne yapabiliriz falan. Dedi dedim ben dedim güzelce dedim koyarım sıkıntı yok dedim ben. Yok dedi çok normal bir şey değil bu dedi. Hani bir sıkıntı olursa dedi sıkıntı yaşarsınız dedi. Tabii onlar bayağı bir derin iz şey derin yara açabiliyor. Ee, hemen güzelce bir kağıdı falan sardı etti. Sıkıntı olmasın dedi. Sağ olun dedim ben de. Ödemesini yaptım. Ee, hacamat için aldıklarımız bunlar. Bir de e, Arkadaşlarımızdan bir tanesi, kullanıcı, şey, e, izleyicilerimizden bir tanesi, e, adının ismi Yeşim olması gerekiyor. Soyadını tam hatırlamıyorum ama Yeşim Can mıydı? Neydi ya? Bir şeydi de. Neyse, isminin Yeşim olduğunu hatırlıyorum ama. E, arkadaşımız e, hacamatı mı, sülüğü önerir misiniz diye sormuş. Hacamat yaptırdığını ama sülüğü de önerir misiniz diye sormuş. Çünkü sülüğü yaptırdığımı söylemiştim. E, sülüğü öneririm ama e, tabii kansızlığınızın olmaması gerekiyor. E, temiz, e, bildiğiniz bir yerde yaptırmanız, yani e, sıkıntı olmaması için temiz, hijyenik bir ortam olması gerekiyor. Bilen birinin olması gerekiyor. Hacamat da sülükte. Onun için e, şey yapmak istemiyorum. Tabii ben yaptırır mıyım bir daha? Yaptırmam. Neden yaptırmam? E, çünkü ben kansızlık olduğu için ben bir bayılma tehlikesi geçirdim. O gün yaptırdığımda iyi gibiydim ben. O gün Ege'nin basketbol maçı vardı. Tabii Ege e, basketi e, küçüklüğünden beri oynadığı için e, o zamanlarda da bir polis gücü basketbol takımında e, oynuyordu. O gün Ege'nin maçı vardı. Hatta biz de o gün ona çok gitmek istiyorduk. O gün onu yaptırınca da tabii e, o sülük tabii yapınca da benden normalde hacamat yaptılar. Hacamattan kan çıkmayınca bana e, sülük tedavisi yaptılar. O sülükte de tabii aşırı kan olduğu için e, ben bayağı bir şey olmuşum. E, o gün dedim ki Sezgin'e ben iyiyim. İyiydim ama da. E, tabii güzelce kapatıyorlar. E, böyle hasta bezleri gibi bir şeyler var. Var bu düz olanlar var. E, onlardan güzelce sardı bayan. Sarmıştı, güzelce kapatmıştı. E, biz Ege'nin antrenmana gittik. İyiydim. Sonra ben bir ara kötü oldum. Hop gittiğimi hatırlıyorum. Sezgin'e dayanmışım. Ben Sezgin iyi değilim dediğimi hatırlıyorum. Ondan sonrasını hatırlamıyorum işte. E, bayağı bir e, kötü olmuştum. Ondan sonra Sezgin'le birlikte dışarı çıktık. Biraz temiz hava aldım. Biraz e, şey o rüzgarı suratıma yiyince kendime geldim. Biraz yürüyünce de kendime geldim. Ondan sonra zaten biz e, kalktık eve geldik. Dediğim gibi bayağı bir kanaması olmuştu. Ertesi günde çalıştığım için de e, ertesi gün sabah durmuştu aslında. Hatta ertesi gün e, duş alabiliyorsunuz ama hiçbir şekilde e, şey kullanamıyorsunuz. İlaç, yani sabun, şampuan hiçbir şey kullanamıyorsunuz. Sadece ılık duş alıyorsunuz. Çok sıcak değil, çok soğuk da değil. Ilık duş alıyorsunuz. Suyla oluyorsunuz. Öyleydi. Dediğim gibi ben uyarır, şey önerir miyim? Şu anda ben önermiyorum. Kendim için önermiyorum. Hani yaptıran varsa da bilinçli, e, o şekilde olsun diyelim.
Ne yaptık? İşte dediğim gibi hani ben bir daha yaptırır mıyım? Yaptırmam. Ha şöyle söyleyeyim, e, bardak çekme olayı var biliyorsanız. Hacamatın e, kesiksiz hali diyeyim ben size. E, bardak çekiyorsunuz. Normal şöyle bardaklarınız vardır. E, tabii kupa için e, şey yaptığınız için onlar için ayrıdır. E, çay bardağımız var bizim. Çay bardağıyla çekiyoruz. E, tabii onu hafif bardağı ısıtıyorsunuz. Ağrıyan bölgenize yapıştırıyorsunuz. O zaten hop onun sıcağıyla birlikte vakum gibi çekiyor. Ee, ara ara böyle bir sıkıntılarımız olduğu zaman, sırt ya da soğuk algınlığımız şeyimiz olduğu zaman e, sırtımızda e, kendimizce bardak çekebiliyoruz. E, tabii kesiksiz hani şöyle hacamat olmuyor artık. O sadece bardak ya da kupa çekmek deniyor ona. E, geçen ben bayağı bir yoruldum. Ya da üşütmüşüm daha doğrusu. Sezgin bunlarla yaptı bana. Gerçekten rahatlama hissettim. Ee, bir de şey onda e, hani şey yapıyorsunuz, pamuk dibine düşüyor. Bilenler biliyordur zaten. Çektiğiniz anda bar, pamuğun ateş yandığı için sırtınıza düşüp sırtınıza yakma olasılığı yüksek. Ee, Sezgin de dedik ateşten kurtulduk dedi. Sezgin bu konularda çok beceremiyor maalesef. Ee, arada bir olsa da yakıyordu. Neyse onun ilmini bulmuştuk biz böyle küçük bir şeyle. Artık yapmıyorduk. Pamukta yıkıyordum ama hiçbir şekilde bedeninize temas etmiyor. Şöyle bir şişe kapağı var. Şişe kapağının altından vida yapıyorduk. E, pamuk yapıyorsunuz. Onu kolonyalıyorsunuz, yakıyorsunuz. Böyle koyduğunuz zaman vücudunuza hiçbir şekilde pamuğun düşme olasılığı olmuyordu. E, öyle bir yöntem bulmuştuk açıkçası. E, bir de ne diyecektim? Artık dediğim gibi bunlarla da e, bardak çekme olasılığımız güzel oluyor. Bu arada ben e, pazar günü Korkuteli'ne gitmiştik. Pazartesi de e, Ege'nin işleriyle uğraşmıştım. Baya baya bir yorulmuşum ya da dizimi ağrıtmışım diyeyim. Ameliyatlı olan dizimi ağrıtmışım. E, güzelce onu sardım. E, krem sürdüm, Bengay sürdüm. Bayağı bir etkili olsun diye. Onu sürdüm. Dizimi sardım. Biraz ya kaç gündür öyleydi de ha bir krem süreyim, ha bir krem süreyim, ha bir erteliyordum, şey yapıyordum. Bugün artık dedim ki e, kaç gün geçti ya? Üç gün geçti. Dört gün oldu neredeyse. Ayağım gerçekten bayağı bir dizim zorlamaya başladı. Hani ovalıyorum, ediyorum, şey yapıyorum. Aa, bir krem sürdüm, güzelce sardım, bakalım inşallah faydasını da görürüm.
Bugün Ege yemekte yok. Ne yapayım diye düşünüyorum. Patates yemeği yapacağım inşallah. Aklımda o var. Sezgin de patates yemeği deyip duruyordu kaç zamandır. İnşallah onu yaparız. Ege gelsin birisi ama büyük ihtimal yemeyeceğini söylemişti. Çünkü ya da gelirse de atıştırıp gidecek zaten. Ee, ona bir şeyler ayarlarım. O onunla e, anne çok bir şey yapma zaten dedi. Aperatif bir şeyler atıştırırım dedi. Annem öyle olur mu falan dedim ama yok. Aperatif atıştırırım zaten dedi, geç yiyoruz genelde bazen dedi. Ee, belki de yemem bile dedi. Onun için dedi bir şey hazırlama dedi. İyi tamam anne, o zaman yemeği erken yapacaktım normalde. Yanına da bir pilav yaparız. Salata. Güzel mis olur inşallah. Ee, neyse Ege geldikten sonra bakalım be. Çok konuştum yine.
Yoksa önerir misin?
Ege Bey'imiz işten geldi. Duşunu aldı, hazırlandı. Şimdi nereye gidiyor?
Dershane.
Kursa gidiyor. Dershaneye değil. Tut şunu.
Dershane. Tutamam, sen git gel işte iki dakika ya.
Sen tut şöyle kendine. Heh, azıcık tut. Biliyorum ben. Al, aldım. Ay.
At at yere at.
Attım. Ege kursundan şimdilik memnun musun? Ha?
Memnunum şu anda.
Memnun şu anda. Güzelce notlarını da alıyor benim oğlum. İnşallah okul açıldığı sırada Eylül'de de belgesini de alacak. Annem ayakkabılarını da kenara atayım onu ben. Ya, dolap alsana.
Dolapta yer yok.
Dolapta yer yok. Tamam, içeri ben alırım onu. Kartına para attın. Tamam.
Hadi görüşürüz.
Şimdiden iyi dersler. Dikkat et. Hadi bakalım. <laughs> Bay bay. El sallasana anneciğim. Şöyle ne yaptım? Domateslerim için şöyle bir düzenek yaptım açıkçası. Soğanlarımı geçen kesmiştim zaten. Şurada kudret narlarım büyüyor. üç dört taneydi. Bir tanesi kuruyor gibi açıkçası.
Şuradaki <laughs> gösteremedim de. Şunlar, şunlar, şunlar güzel gibi. İnşallah onlar da olacak. Ee, şöyle biber topladım bahçemden. Bakın dediğim gibi koyu yeşil. Şu taç yaprakları var ya. Gösterebiliyor muyum? Şöyle bir, iki, üç. Bak şurada da var. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş. Bunlar fazla fazla baya baya bir acı bunlar. Üzerlerinde de baya bir biber var. Şöyle. Ha, biberimin biri düştü. Bunlar da büyüyecek. Kocaman olacaklar. Şöyle göstereyim. Bayağı bir biber var üzerinde de. Dediğim gibi domateslerim için şöyle bir düzenek yaptım. Şöyle bir tanesi eğildiydi. Bağladım. Ee, şimdi akşamüstü suluyorum artık. Gündüz sulamıyorum. Çünkü gündüz sulamanın hiçbir anlamı kalmıyor. Ee, ki e, yarın akşamüstüne kadar bile hani çok sıcaklarda daha iyi olsun diye. Domateslerimde daha bir meyve falan yok. Bazı yerlerinde yapraklarında küçük bir sararmalar var, kurumalar oldu. Onları genelde temizliyorum. Biberde bir hiçbir sıkıntı yok. Nanelerimi sık sık toplayıp yiyorum. Tekrar oluyorlar, tekrar yiyorum. Soğanlar da aynı. Soğanlar uzun süre devam etti. Şöyle rüzgar çanımız çalsın. Hiç durmuyor bu aralar rüzgardan dolayı. Dediğim gibi şöyle biberlerim de akşam yemek için hazır.
Merhaba, selamünaleyküm, hayırlı akşamlar.
Bugün Sezgin'le birlikteyiz.
Evet, e, dün işte arkadaşım sanırım stresten, hani doktor stresten dedi. E, kalp ritmi bozuldu mu, bozulmuş bir şeyler diyorlardı da. İşte o da arabayı kullanacak, kullanırsın dedi, beni aradı. Ben de yakın olduğum için hemen gittim. İyi elhamdülillah, sıkıntısı yok.
Polikliniğe yönlendirmişler.
Aynen, polikliniğe gene
Ee, işte tekrar bir inceleyecekler. Tabii acilde ne kadar işleyebiliyorlar ancak o anki sıkıntısını çözüyorlar. Ee, neler yaptılar bilmiyorum ama dil altı mı verdiler?
işte bir hap falan verdiler, serum merum, dil altıdır herhalde, bilmiyorum. Hani belki de şey de olabilir. Ne diyor ona? Adrenalin hapı var ya, öyle bir şeyler var.
Adrenalin mi? Hmm.
Ne bilmiyorum.
Adrenalin hızlandırmak içindir. Büyük ihtimal dil altıdır.
E, ritmi bilmiyorum işte yani.
Sakinleşsin etsin diye belki.
İyi ama elhamdülillah bir sıkıntısı yok. Gayet iyi. İşte hatta bugün de aradım, iyiyim dedi yani işte. O da randevu almış.
Almış mı?
Ne almış almış.
İyi bari.
Pazartesi günü randevu almış.
Geçmiş olsun. İnşallah bir problem. Dediği gibi hani stres, bir sıkıntı bir şeyler yaptıysa illaki zaten tetikliyor tetikliyor istemez tansiyonu düşmüş.
O
Bayağı bir kötü olmuş herhalde.
tansiyon düşer tabii yani işte o oynuyor yerine yani.
Ha yani.
Mesela bazen ben de bile oluyor yani. Hiç ummadığım anda böyle sanki kalbim Şey oldu, bir saplanıyor böyle.
Ya zaten hisset belli belli diyor kendini. Siz e, farklı bir şeyler e, yani bir şeyler farklı gittiyse ister istemez insan hissediyor. Diyorsun ki hani ben iyi değilim. O da hemen iyi ki şey yapmış ki
Tabii. Ya yakın aklına biz düşmüşüz hemen işte bizi aradı işte.
Allah razı olsun.
Yani aklına düşmüşüz demek ki. Yani gittik hatta yakın hemen şu arka tarafta oturuyor.
Koşa koşa gitti.
E ne yapacağım ben koşmadan korkmadan.
Yani sağlık olunca ister istemez.
Yani neyse gel gelmiş geçmiş olsun ya.
Ya Sezgin Sezgin'de şöyle bir huy var. Ee, mesela birisi e, Sezgin'den yardım istediyse elinden gelebiliyorsa yapar, yapmaya çalışır.
Aynen.
Eğer yapamıyorsa e, kim yap illaki bulur onu, o kişinin istediği şeyi yapar.
Yapabilecek birilerini bulurum. <laughs>
Yani illaki bulur.
Ya düşmez kalkmaz bir Allah. Ya o hep o felsefe üzerinden ben şey yaparım yani. Bugün bir arkadaşım sıkıntıya düşmüştür. Yarın benim düşmeyeceğim ne malum.
Aynen.
O felsefe üzerine hep. Yani ben o şekilde yani hep gençliğimde de aynı öyle hep bu şekilde devam etti. Hep böyle devam ediyor.
Ben bildim bileli bu şekilde.
İnşallah Allah hep böyle devam ettirir. Yani değiştirmesin yani. Değişmeyiz inşallah yani.
Yok bu saatten <laughs> sonra insan yedisinde neyse yetmişinde de odur.
Hiç de belli olmaz.
Ee, değişmez yani bu saatten sonra. Ama e, güzel bir şey. Yani dediğim gibi kendi yapamıyorsa illaki birini bulur. Hani yapacak birini bulur, onu yaptırır.
Yani ona tabii rica ederiz, minnet ederiz.
O kişinin heh, aynen.
İşini çözdürürüz yani bir şekilde Allah'ın izniyle yani.
Ama dediğim gibi de kendi bir işi olduğu zaman da e, sağ olsun bu e, iş yerine koşturdukları insanlar da tabii e, bu şeyler göreceli. Beş parmağın beşi bir değil ya. Herkes koşturmayabiliyor da.
Aynen.
Ama e, onun mükafatını alıyor mu Sezgin?
Alıyorum.
Bence alıyor.
Alıyorum ben fazlasıyla alıyorum. Yetiyor. O bana yetiyor bana.
Alıyor, alıyor, alıyor. İyi de oluyor bence. Hani ne ekerseniz aynen Sezgin de ektiğini biçiyor.
Onu biçersiniz. En güzeli.
Zaten e, çevrenizde
Ektiğimizi biçiyoruz. Belki bazen yanlış ekim yapıyoruz. Yanlış biçiyoruz. Bazen doğru ekiyoruz, doğru biçiyoruz. Ha, her şey Allah'tan yani.
aynen bir de şey şöyle bir şey var. Hani nasıl arkadaşlıkları edinirseniz, güzel yaklaşırsanız, siz nasıl şey yaparsanız e, arkadaşlarınız size o şekilde gelir. Kötü giderseniz kötü gider.
Tabii hep öyle. Her şey karşılıklıdır.
Yaklaşırsanız aynen o şekilde. Yani bu şekilde bugün hava güzeldi.
Evet, bayağı bir güzel.
Yağmur yağdı mı? Sizin orada yağdı mı?
Yok ya ama sıcaktı.
Sanki Antalya'nın dışından bahsediyormuşuz gibi, farkında mısın?
E, tabii gel Antalya dışarısı.
Ay şey gibi, hani Antalya'nın dışında başka bir il, ilmiş gibi.
Yani ilçeymiş gibi de. İl veya ilçe.
Mesela bak Alanya il oluyor.
Evet.
Manavgat il olacak.
Manavgat il olacak.
Birkaç da on tane falan yer varmış. İl oluyorlar.
Ona on mu? on yedi tane il olacak işte.
on tane dedi.
on tane il olacak.
on tane gördüm. Birkaç tanesi var. Sadece Manavgat'la Alanya kaldı aklımda.
Olsun tabii ya. Yani il olsun. Tabii herkes Şeyinin kendi şeyini belediyesi olacak, o olacak, bu olacak tabii.
Tabii ya mesela şimdi Alan, mesela Antalya'da bir, mesela bir haber çıkıyor. O Antalya'da deniyor ama Antalya'yla hiçbir alakası yok. Alanya. Alanya'da buradan bayağı bir uzak.
Yani yüz elli kilometre.
Yani uzak gene.
Ya Gazipaşa, Alanya o taraflar hep şimdi var var.
üç saat var.
Ne?
Yani bayağı bayağı ayrı bir şey.
Yok be, üç saat yok, bir buçuk, bir buçuk saat.
Daha fazla be, iki saat falan.
Yok, Gazipaşa iki buçuk saat sürüyor, iki saat sürüyor.
Alanya'dan sonra mı o?
Tabii.
Öyle mi denk geliyor? Ha doğru.
Evet.
Doğru.
Gazipaşa gittik ya.
Doğru, oradan şöyle bir durdum bir doğru Alanya'dan sonra geliyor galiba. Bir an Alanya ile Gazipaşa'yı öyle şey yaptım. Ondan dedim ya fazla sürüyor diye.
Yok yok.
Doğru ama gene de bir iki saate normal hızla.
Yani.
Var mı söylemek istediğim bir şey?
Yok vallahi söylemek bir şey yok. Yemek yiyelim.
Yemek yiyelim. Bugün Ege yok. Ege kursta.
Ege yok. Kursta Ege.
Haftanın iki günü. Bugün de ne oldu?
Üçkağıtçı ya. Gıdığı bırakıyor bana.
Öyle deme çocuğuma be.
Üçkağıtçı ne olacak?
<laughs> Öyle deme.
İyi neyse demeyeyim hadi.
Neyse. Bugün Sezgin'e kaldı.
Evet.
Ege tabii bugün geldi. Arka şey işten çıktı. Eve geldi. Banyosunu etti. Paldır küldür. Apar topar isterseniz otobüs bekleyecek. Geç kalmayayım diye şey yaptı. E, gıddığında sesi çıkmıyordu. Oradan <laughs> aynen.
Kaçtı.
Ee, biz bugünlük bu kadar diyelim. Bu arada e, bahçeden topladığımız biberlerle salata yapacağız.
Evet.
Acısını bir de sen test et.
Bir ben deneyeyim bakayım onun acılarını, tamam.
Tamam. Bence güzel.
İyi o zaman.
Bugünlük bu kadar diyelim. Sürçülisan ettik. Affola. Kendinize iyi bakın.
Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.